Selam herkese. Bugün sizlerle birlikte çok çok uzun zamandır istediğim bir Apple aksesuarının kutu açılımını yapacağız. Bu aksesuar tabii ki de yeni tablete uygun olarak Magic Keyboard. Hemen şöyle bir görelim. Ben siyah tercih ettim. Siyah tercih etme sebebim, bende şöyle bir kılıf var. Pembe böyle toz pembe gibi. Kılıf da çok güzel. Bu kılıfı da çok seviyorum. Bunu şöyle koyalım. Bu kılıfı da çok seviyorum. Çünkü tamamen manyetik bir kılıf. Şöyle manyetik bir kılıf. Herhangi bir yerinde takmak için böyle korumalıkları falan yok. Gayet böyle yapıştırdığınız zaman kılıf orada kalıyor zaten. Herhangi bir düşme vesairesi falan olmuyor. Böyle bir kılıf kullanıyordum. Çok açık renkli. Açık renk çok tatlı ama ben şöyle kenarlardan da belli olduğu üzere çok çabuk kirleniyor. Siyah olarak tercih ettim. Şimdi birkaç özelliğinden bahsedeceğim. Bu da aynı şekilde manyetik. Manyetik olmasının yanı sıra bunun yani Magic Keyboard alma sebeplerimden bir tanesi kesinlikle şu ön tarafında farenin olması. Yani dokunmatik bir faresinin olması. Klavyesi çok hoşuma gidiyor her şeyden önce. Ama en en önemli özelliği kesinlikle şurada gördüğünüz şu detay. Dönüş açısı çok yumuşak bence ve tam böyle bir bilgisayar edasıyla kullanabiliyorsunuz bence. Çok fazla Magic Keyboard alternatif kılıflarına baktım. Hani işte onu almayıp ne alabilirim gibisine. Fakat yani içime sinen bir şey bulamadım ve öylesine bir mağazaya girdim. Bir elektronik mağazasına girdim. Orada fiyatının çok uygun olduğunu fark ettim. Normal işte Apple'daki, yani şu anki ben size güncel fiyatını söyleyeyim. Şu an Apple'daki güncel fiyatı 9000 civarında bir şey. Ve işte diğer web sitelerinde de aynı şekilde, hani Amazon olsun, Trendyol olsun. Onlarda da hep 9000, yani 8.500 ve 9.500 10.000 arasında fiyatlar vardı. Fakat MediaMarkt'ta ben oradan aldım. MediaMarkt'ta 7400 gibi böyle komik bir fiyatı vardı. Ben de hemen hani alayım dedim, daha fazla çok zamlanmadan. Böyle bir şey. Hemen açılışını yapalım. Çok fazla bekletmeyeyim sizi. Çünkü daha doğrusu kendimi bekletmeyeyim. Ben çünkü çok uzun zamandır bunu istiyordum. Artık kalemle not almaktan ziyade böyle klavyeyle not almak daha çok cazbediyor beni. Hem böyle bir şey kullandığım zaman sanki daha böyle bilgisayara yakın bir his alacağımı falan düşünüyorum. Açalım o zaman. Hemen şuradan. Her zamanki gibi Apple'ın mükemmel paketlemesi.
Ve benim asla açamamam. Evet. Gerçekten çok güzel. <laughs> O kadar uzun bir zamandır istiyordum ki böyle bir şey. Hatta şey oldu, ben iPad 5. nesilden önce, yani şu tabletten önce iPad 10. nesil almıştım. iPad 10. nesille de normal ben Magic Keyboard alacaktım zaten. Fakat onunki böyle değildi. Normal şuradan bitişik. İşte ekranı belli bir seviyeye kadar sabitleyebiliyorsunuz. Onunki öyleydi. Ben daha sonra bu tableti alınca işte dediğim gibi Magic Keyboard'un ne derler muadillerine baktım. Fakat bunu almak daha mantıklı geldi her şeyden önce. Sonuçta orijinal bir ürün, kusursuz çalışacağını düşünüyorum. Ve evet. Açalım. Nasıl açılıyor? Evet. Böyle açılıyormuş. Bu arada şunu da söylemek istiyorum açmadan önce. Ürün çok ağır. Yani hani gerçekten şöyle bir elime aldığım zaman bir kilo değil belki ama bir 700-800 gram olduğunu düşünüyorum. Çok ağır bir ürün. Evet. <laughs> Çıkardığı sesten belli oldu. Wow. Gerçekten. Zaten herhangi bir şarj vesairesinin olduğunu düşünmüyorum. Çıkarsın da belki. Şöyle gösteriyorum. İçinden falan çıkabilir. Bilgim yok dediğim gibi ben de ilk kez alıp açıyorum. Şunları şöyle kaldıralım. Evet, ürünümüz bu. Apple'ın muazzam paketlemesi. Bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten ağır bu ara. Hani şey değil, böyle elinizde böyle bir şey olduğunu hissediyorsunuz. Yani dışı çok güzel. Böyle kefen, keten, kefen, ket yok. Keten. Keten mi oluyor? Neyse şimdi hatırlamadım. <laughs> Çok tuhaf bir dokusu var. Çok yumuşacık böyle. Sesini de duyuyorsunuz zaten. Farklı bir ürün, yani çok farklı bir kumaşı var. Kumaş mı desem? Deri böyle süet deri gibi bir şey. Mat bir deri gibi diyebilirim. Bu ürün çok güzel duruyor. Şöyle bir Apple işaretimiz var. Hadi bakalım. Kamera kısmımız. Buradan açalım. Evet. Harika. <laughs> Bunun aksesuarları burada galiba. Evet. Şunu hemen bir göstereyim. Normal standart Apple'ın içinden çıkan şeyler, kullanma kılavuzu, garanti belgesi. Burada böyle işte anlatmış nasıl takılması gerektiği falan filan. Evet, buradan şarj oluyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. Şu kısımdan göstereceğim şimdi birazdan. Öğrendiğim iyi oldu. Başka bir şey var. Başka bir şey yok bunun içinde.
Evet, şöyle kaldıralım. Bunu da buraya koyalım. Çok iyi. Şöyle göstermek istiyorum tekrardan. Burada böyle bir Apple logosu var. Burasında herhangi bir şey yok. Ve açtığınız zaman zaten şuraya kadar. Çok sert bu ara. Yani şey değil, böyle kolay kırılabilen bir şey olduğunu düşünmedim şu an. Böyle. Evet. Gayet hoş. Böyle bir klavyemiz var. Şuradaki görüyorsunuzdur umarım. Yumuşak G, Ü, I harfi birazcık böyle küçük. Yani diğer harflere göre yumuşak G, Ü harfi, I harfini böyle biraz daha küçük yapmışlar. Yüksek ihtimalle burayı sığdırabilmek için. Yine Enter tuşumuz biraz daha küçük. Onun dışında diğer yön tuşlarımız böyle bu şekilde. Bu da güzel. Diğer tüm tuşlar normal bir klavyede olduğu gibiler. Hemen bir şarj girişimiz var burada. Yüksek ihtimalle Type-C girişiyle şarj oluyor. Hemen kamera açısını değiştiriyorum. Geliyoruz. Evet, kamera açımı değiştirdim ve geldim. Şöyle bir daha tekrardan bakalım. Ürünün içinden şarj kablosu çıkmıyor. Tabletinkiyle şarj ediyorsunuz. Zaten bunu alıyorsanız eğer tabletinizde vardır diye düşünmüştürler yüksek ihtimalle. O yüzden de koyma gereği duymamışlardır. Arkadaşlar kablosuz şarj etmiyorsunuz. Tamam, siz Allah'a emanet gidiyor. <laughs> Böyle bir klavye. Bence çok sevimli. <laughs> Bence aşırı iyi, aşırı güzel. Hemen şuradan şöyle çıkartayım ben. Bu arada benim tabletim iPad Air 5. nesil. Yani iPad Air 5 64 GB. Bunun da hakkında bir video. Çok ilginç. <laughs> Taktığım gibi. Evet, şöyle bir, bu ara şey olmadı, herhangi bir Bluetooth bağlantısı vesaire ben yapmadım. Sadece tableti taktım ve çalıştı. Çok ilginç. Evet. Sadece taktım ve çalıştı. Şöyle bir imgeç geliyor kendiliğinden. Ve bu arada şey algısı çok güzel. Yani hızlı bir şekilde algılıyor. Onu söylemeliyim. Gecikmeyi çok fazla hissetmiyorsunuz. Mesela ben önceden bu tableti şöyle bir klavyem vardı benim. Onu da size göstereyim.
Ay evet, artık dökülüyor klavye. <laughs> Şöyle bir klavyem vardı. Ben bunu Miniso'dan almıştım. Bu da böyle Bluetooth klavye. Şöyle Miniso'nun Bluetooth klavyeydi bu da. Bunu aslında çok uzun yıllar kullandım. Bir de ben normal bir tane fare almıştım. İşte o fareyle bunu işte kullanıyordum tabletlerde. Mesela oradaki farede o şeyi hissediyordum. Böyle gecikme hissini çok anlıyorsunuz. Normal beyaz böyle kablolu bir tane fareydi o. Onunla kullandım. Mesela onunla kullandığım zaman dediğim gibi gecikme hissi çok fazla hani oluyordu. Fakat bunda yani gecikme hissi sıfır denecek kadar az neredeyse. Çok pürüzsüz geçişler oluyor. Hemen bir ilk sefer basıyoruz. Ha, evet, böyle basıyormuşuz. Evet, tam aldım tarihi. <laughs> Çok iyi bu arada gerçekten. Azıcık yazıyı da büyütelim. 20 değil de bunda. Evet, ben şu an çok fazla kullanmayı bilmiyorum. Bunu her şeyde böyle tıklamanız gerekiyor mesela. İlginç. Bir klavye kullanmayı kullanmıyor artık klavyede nasıl yazıldığını unutmuşum. Güzel bu ara. Ben çok beğendim ya. Öyle çok biraz sadece hani alışılmışın dışında bence. Şimdi kalem de var bende haliyle. Beni sadece şey çok rahatsız etti. Açarken neresinden tutup açacağım? Mesela kalem olmadığını varsayıyorum. Kalem olmadığı zaman açmak çok daha kolay bu arada ama kalem olduğu zaman böyle açarken böyle bir tık sıkıntı çıkarıyor size. Şöyle tam buraya denk geliyor çünkü. Böyle kalemi çıkartın ya da belki kalemi koymak için başka bir yer mi var da ben mi bilmiyorum diye düşünüyorum şu an ama sanmıyorum. Evet. Ürünümüz bu şekilde. Şu an çok teknik bilgiden haberim yok. Şu anda güzel, şu anda güzel bir şeye benziyor. Bundan ileriki günlerde tabii ki de sizinle deneyimlerimi paylaşacağım. Hatta eğer ki Magic Keyboard veya iPad Air 5 hakkında, Apple Pencil ikinci nesil hakkında merak ettiğiniz bir şey varsa ya da aksesuarlar hakkında, işte bu kılıf olabilir. Merak ettiğiniz şeyleri yoruma yazın. Ben de size videolarla yardımcı olmaya çalışayım. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.